Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman doğru kanaldasınız arkadaşlar. Hepinizi Aşk Çeyiz kanalımda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. İzleyicilerimiz tarafından konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla her zaman dikkat çeken Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladım değerli izleyicilerim. Sizler de Seher ve Yaman'la ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar.